Arıza mı var? Sendendir. Gözünü seveyim, sendendir. Dışarıda arama şunu. Yok bilmem ne politikasının yanlışlığı, uluslararası bilmem ne ya hükümet... Geç bunları ya. Ben öğrendim ben. Şimdi on yaşındaydım öğrendiğimde. Dört büyük meleğin vazifeleri. Cebrail aleyhisselam bütün meleklerin reisi vahiy getiriyor, işi belli. Diğerlerinin de reisi. Azrail aleyhisselam malum vakti gelince canı alıyor. Araya bahaneler giriyor. Hani sen fiyatlar şundan dolayı yükseldi diyorsun ya. Şuna benziyor. Araba çarptı da öldüm. Abi ecel geldi de öldün. Araba bahane. Üçüncüsü Mikail aleyhisselam. Onun işine rızık taksimi. Para, pul, fiyat falan. O işlere o bakıyor. Herkesin görevi var. İsrafil aleyhisselam da bekliyor. Bir adımını öne atmış. Elde sur. Saate bakıyor. O an geldiği zaman üfler. Hepsinin reisi, başkan Cebrail aleyhisselam. Sen onunla arayı düzelt. Yani onun getirdiklerine kendini uydur, bak neler oluyor göreceksin. Bereket diye bir şey var, matematiğin aklı ermez. Bereket var ya, beşinci işlem. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, matematik. Tamam, şimdi o susar. Beşinci işlem devreye girer, bereket. Nasıl artar bereket? Akıl almaz şeyler nasıl olur? Birkaç ipucu vereyim. Naçiz ömrümün tecrübeleri. Şaka yoktu. altmış yılı geçtik, bu dünyada yaşadık ya, bir sürü şey gördük. Bir, sabah erken kalkmak bereketin kapısını açmaktır. O yoksa diğerlerini konuşmak zorlaşır. Bu bir. Güneş doğmadan en geç bir saat önce. Lütfen yani. Adamın canını sıkmayın. Tabii ya, bu yorgan ne kadar ağırmış ya. Taş gibi, tunç gibi. Allah'ım ya Rabbim. Uykusuzluk çekiyor diyor adam. Evet, gece uyuyamıyormuş. Çok duydum. Soruyorum, seher vaktinde bir dalıyor uykuya, kuşluğa kadar. Hani uykusuzdun sen? Farkında mı değilsin? Şeytan seninle oynuyor. Oyuncak oldun, oyuncak. O saatte sana namaz farz edildi. Ne zaman gelecek aklın başına? Hocalığım tuttu mu böyle oluyor tabii. Bir daha vazgeçtim. Dönüyorum oradan şimdi. Hocalık yapmayayım fazla size. Bazen tutuyor benim hocalığım. <laughs> Allah ıslah etsin. Başka? Evinde ihtiyar varsa yüzlerce kez tecrübe ettim. Anne, baba, dede, nene evde ihtiyar varsa beli bükük, aksaçlı, inanamazsın. Vallahi inanamazsın. Acayip şeyler oluyor. Acayip şeyler oluyor. Konu komşudaki aç, çıplak, yalnız garipleri gözetmeyi akıl edebiliyorsan, az da olsa sadaka, her gün diyor, her gün ya, az da olsa sadaka ver ya. Velev bir lira ama ver. Çünkü acayip bir şey oluyor yani. Verince Hak Teala, e sen kul olarak bu kadar cömertlik yaparsan ben Allah'ım diyor. Şaşılacak şeyler oluyor. Bereketi aralayan şeyler bunlar. Dahasını söylemek hocalık olacak. Bana düşmez, ondan dolayı zaten bu kadar yeter. Yeter, vallahi yeter. Nedir bu ya? Kendi kendimizi der, derde sokuyoruz ya. Of, cennet gibi yaşama imkanı varken nedir bu bunalım, nedir bu şey? Suratlar bin parça bilmem ne. Ankara'da bir gün Kızılay alt geçit vardır, oranın merkezidir yani, başkentin başkenti.
Bir şey orada görürsün. Aradığın aramadığın her cins hadiseyi görürsün orada. Gözlem için bir gün dikildim. Sabah erken saat sekiz, sekiz buçuk arası. Bekliyorum. Sadece gözlem yapıyorum. Kimsenin işine karışmıyorum. Çekildim kenara. O zamanlar fazla ünlü de olmadığım için dikilebiliyorum yani. <laughs> Şimdi hayat geçti o. Dua edin bana ya gözünüzü. Şöhret afet, felaket yani dua edin. Ne gözlüyorum? Sabahın o saatlerinde insanların haleti ruhiyesine yüzü gülen kimse görmedim. Herkesin suratı düşmüş, perişan, mutsuz. Nasılsın diye sorduğun zaman filan sorsan sorduğuna pişman oluyorsun. Mutsuz. Şimdi abicim, ablacım evvela o saatte oradaysan senin gideceğin bir işin var. Yani seni bekleyen bir yer var. Bundan mutlu olman lazım bir kere. Yani işsiz değilsin, aç değilsin, efendim, yürüyemiyor değilsin, hastanede değilsin, hapishanede değilsin. Çok şükür ayaktasın, bir işe gidiyorsun. Maaş azmış. Ya onu sonra konuşalım ya. Harcaman çok olmasın. Genellikle öyle oluyor çünkü. Maaşına zam geldikçe geçim sıkıntısı artıyor. <laughs> Neden? Harcama politikası karışıyor. Az yeyirem, hekime işim düşmez. Düz gidirem, hakime yolum düşmez. Ayrıca, dur, dur. Ayrıca bir çift gördüm karı koca, gayet neşeli, neredeyse kahkahalarla, aralıksız neşeyle geçtiler gittiler. Bekledim, yaklaşmalarını bekledim. Göz menziline geldiler, ne göreyim? İki ama. Adam eline beyaz bastonu almış, hanımı koluna takmış abi. Kral gibi yürüyor, neşe içinde. Bir onların yüzü gülüyor. Düşün, gülmek için gözlerini mi kaybetmen lazım ey insanoğlu? Sen ne zaman şükredeceksin? Yapma, yapma. Gayreti ilahiye dokunur, Allah saklasın. Allah çarpar adamı. Allah çarpar adamı. Yani bir şımarıklık var, hakim olan, topluma hakim olan bir şımarıklık var. Buna işaret etmek istiyorum. Tartışacak olan varsa da tartışsın. Ben kabrin kapısına gelmişim. Lafı eğip bükme zamanını geçtik biz. Kefenliği aldım koydum. Kabir yerimi de satın aldım. Uygun fiyat. Eyüp Sultan'da. Ara sıra gidiyorum. Rezervasyonu yaptırdım yani. Tabii insanın yatacağı yeri görmesi güzel bir şey. <laughs> Bakıyorum böyle. Çok iyi geliyor. Düşündüğün her neyse orada söz konusu olmayacak. Sıkma canını. Boş ver. Huzura gidiyorsun ya. Huzura gidiyorsun. Daha ne ya? Allah Allah. Azıcık bir görevin var şurada. Şu kadar da bir ömrün var. Panik yapma yani. Veren de o alanda nedir senden gidecek? Telaşını gören de can senin zannedecek. Artist. <laughs> Diyor Necip Fazıl. Eğitim nedir? Kendini yetiştirmektir. Başka da bir şey değildir. Herkes başkalarını eğitme derdinde. Dikkat ediyor musunuz? Neden? Kendisi mükemmel ya ondan. Hep bir şeyler kötü gidiyor. Şikayeti çok. Toplum bozulmuş zaten. Yarım saat anlatırsan ha dürtsen. İyi de abi herkes bozulurken sen neredeydin? Kendisine dokunmuyor. Kendini düzeltmektir eğitim. İnsan bu yola şöyle bir yönelince Gelen ödülleri size söyleyeyim. Mükafatlar. Ne oluyor? Neler oluyor? Büyükler anlatıyorlar. Kendini düzeltme kararlılığını verdiğin zaman Cenab-ı Hak zihnini açıyor bir kere. Öğrenme kabiliyetin artıyor. Gönlüne huzur doluyor. Yüzün gülmeye başlıyor. İçin ağlayıp yüzün güldüğü için de, için ağlayıp yüzün güldüğü için de sen öyle bir hale geliyorsun ki herkes seni seviyor. İnanılmaz bir şey. Herkes. İyi Müslüman nasıl olur? Cevap şöyle geldi ya. İçi ağlar, yüzü güler. Başka, gece ağlar, gündüz güler. Başka, özlenir, aranır, ah nerede denir. Başka, geldiği yere huzur getirir, giderken hüzün bırakır. Model bu. Başka, su gibidir. Su ne alaka? Herkes sever ya suyu. Dinli dinsiz, <laughs> kafir müslim, kadın erkek, yaşlı genç, herkes suya muhtaçtır ya. Ha, Müslüman su gibidir işte. Aranır, sevilir ve sever, merhametlidir. Ayrıca cesurdur. İşte bu model çok acayip bir şey. Biz buna kültür tarihimizde Derviş Gazi dedik veya Alperen dedik. Anlamı şudur. Ata biner alp, iner derviş. Kılıç çeker, tesbih çeker. Aynı adam. İkisi de elinden gelir. Anlayamazsın. De, boynu bükük tesbih çeken bu muydu dersin. Ata bindiği zaman. Ki ata binmekten söz edilecek en muhteşem yer elbette Sivas'tır. Bugün bir kere daha gördüm Sayın Valim, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Himmetiniz, gayretiniz hakikaten inanılmaz bir kısa sürede olup bitenler. Tarihi bağlantı Abdülhamit Han merhumun ruhaniyetinden istimdat. O çocuk o şiiri okuyacak. Evet. Sultan Abdülhamid'in ruhaniyetinden istimdat. Demin bir şiir okudu, okuma yazma bilmiyor çocuk, daha okula gitmemiş ya. Nefesim kesildi. Yok artık dedim ya. Gel kızım bakayım. Hadi bu şiir heceyle, hece vezniyle. Arada son derece telaffuzu güç Osmanlıca kelimeler var. Hiçbirinde zerre hata yapmadan intibahına derken bakıyorum telaffuzu benden düzgün. Dur dur bir dakika bir dakika. Kısa heceler, uzun heceler, vurgular, okuma yazma bilmiyoruz da. Lütfen maşallah deyin de bir şey daha var. Bir şey daha var. Bu aruzla bir şiir okudu. Biraz önce, şimdi onu da isteyeceğim. Nedim merhumdan ve otuz seneden beri yanlış okuduğum yeri düzeltti. Evet, oraya gelince söyleyeceğim neyi ben yanlış okuyordum diye, ne olduğumu bilemedim. Baktım doğrusu o. Aruzlu, vezin hatası da yok. Dinlerken dersimizi alalım diye söylüyorum. Üniversite mezunu ile görüşüyorum. Abi kelimeler ağır, anlayamıyoruz. Yani elimden gelse döveceğim de. Kalabalıkta çocuk dövmek doğru değilmiş, öyle diyor pedagoglar. Bana kalsa eşek sudan gelene kadar döveceğim. Üniversite tahsili yapmışsın, kelime ağırmış. Yapma ya, tarih kaydetsin. Çocuğa bak. Ezberleyemiyorum diyene sorarım.
on yaşında hafız görmedin mi ömründe? Duymadın mı? altı yüz sayfa kitabı kadimi lisanını bilmediği halde sekiz ila on yaş aralığında, dokuz ila on yaş aralığında bir veya iki senede hatasız ezberleyen, neresinden sorarsan sor şakır şakır okuyan çocukları gör de ezberleyemiyorum filan derken acaba yeterince teveccüh ediyor musun? Yeterince ilgileniyor musun? Yoksa başka şeyler yolunu mu kesiyor diye bir düşün. Dört buçuk saat televizyon seyrediyormuş Türk insanı her Allah'ın günü. İstatistik böyle. Doğru yanlış bilemem. Ama şunu söyleyeyim. Doğruysa eğer her gün dört beş saat televizyon seyreden bir insanın ruh sağlığının yerinde kalması mümkün değildir. Hadi büyük bir laf edeyim yani. Mümkün değildir. Mutlaka sakatlanır, arızalanır. Ne yapıyorsun sen ya? Lazımsa seyredersin, ararsın, bulursun uygun zamanında. Lütfen tenezzülen. Esir misin sen? Ne mahzuru var hocam? Seyrediyoruz işte, kime ne zararımız var? Kendine zararım var. Sen televizyonun karşısında çakılınca çocuk da yan odada tablete mahkum oluyor. üç beş sene sonra tanıyamıyorsun çocuğu. Biraz dikkat artık canım. Kendi evladımıza yapıyor. Bir de bize ver, veriyorlar gazı. Onlar bilmem ne kuşağıymış. Hadi oradan, sensin kuşak. Benim torunum o. Neymiş kuşak muşak? Z, X kuşağı, B, Q, W kuşağı bilmem ne. Sana mı kaldı tarif etmek, tanımlamak benim evladımı, torunumu, benim neslimi? Dolmuşa binmeyelim.
Bir Müslümanın hem dünyada hem ahirette mutlu olması mümkündür. Peki dünya ve ahiret mutluluğu nasıl sağlanabilir? İslamiyet'i pek kısa bir şekilde tevhid ve istikamet olarak tarif etmek mümkündür. İstikamet, imanın kemalini gösteren bir derecedir. İstikamet, dünya ve ahirette mutluluk demektir. Allah Teala Hud suresinde şöyle buyurur: Emrolunduğun gibi dosdoğru olmaya devam et. Ayetin muhatabı sevgili peygamberimizdir. O, doğru yolda dürüst bir yaşayışa sahipti. Zaten doğru yolda olan peygambere doğru ol emrini vermek, doğrulukta devam et anlamındadır. Emrolunan sınırlar içinde, emrolunan şekilde dürüst bir yaşayışı sürdürmek, büyük bir ciddiyet, hassasiyet ve gayret ister. Bu ise zor bir iştir. Nitekim Peygamber Efendimiz de bu ayetten ötürü şöyle buyurmuştur: Beni Hud suresi kocalttı. Şu kadar var ki dosdoğru olmak zorluğuna rağmen imkansız değildir. Zira dinimizde güç yetirilmeyecek bir yükümlülük yoktur. Allah şöyle buyurur: Allah hiç kimseye güç yetiremeyeceği yükü yüklemez. Fussilet suresinde Rabbimiz şöyle buyurur: Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru yaşayanlara melekler gelerek, korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin, biz dünya hayatında da ahirette de sizlere dostuz. Esirgeyip bağışlayan Allah'ın ikramı olarak cennette canınızın çektiği ve dilediğiniz her şey sizindir derler. Allah'a inanan, sonra da bu inanca uygun olarak dosdoğru yaşayan, söz ve hareketinde dürüst davranan insanlara zaman zaman melekler gelirler. Gelecekten endişe etmeyin, geçmişe üzülmeyin, size söz verilen cennetle sevinin. Zira Yunus suresinde de şöyle buyrulur: Allah'ın dostları için ne korku ne de hüzün vardır. Ölüm anında, kabirde, yeniden dirilme sırasında, hasılı korkulu her zamanda dürüst müminlere gelen melekler, kendilerine dünya ve ahiret hayatında dost olduklarını söylerler. Sonra da Gafur ve Rahim olan Allah'tan bir lütuf ve ikram olarak cennette canlarının çekeceği, isteyecekleri her şeyin kendilerini beklediğini bildirirler. Ahkaf suresinde ise şöyle buyrulur: Rabbimiz Allah'tır diyenler, sonra da dosdoğru olanlar için ne korku vardır ne de hüzün. Onlar cennetliktir. Müslümanın Müslümana zulmetmemesi, onu düşmana terk etmemesi, ihtiyacını karşılaması, sıkıntısını gidermesi, ayıbını örtmesi kardeşlik görevidir. Bu görevleri yerine getirenler Allah katında ecrini ve mükafatını görürler. Yüce Rabbimiz Hac suresinde şöyle buyurur: Hayır işleyiniz ki kurtuluşa eresiniz. Hayır her türlü iyiliğin genel adıdır. Müslümanlar bir hayır ve iyilik yaparken onu sadece Allah rızası için yaparlar. Yapılan her iyiliği ve kötülüğü Allah'ın bildiğini, iyiliklere ecir, kötülüklere ceza vereceğini düşünürler. Kur'an-ı Kerim pek çok ayetinde Müslümanları iyiliğe ve hayır işlemeye teşvik eder. Yapılacak iyiliklere önce ana babadan, yakın akrabadan başlamayı, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlara yardımcı olmayı öğütler. İslam toplumlarında tarihleri boyunca teşekkül etmiş olan vakıflar ve diğer hayır müesseseleri, Müslümanların insanlığın hayrına ne kadar büyük fedakarlıklar yaptığının delilidir. Çünkü bu müesseseler bütün insanlara, hatta canlılara ve tabiata hizmet için kurulmuştur.
Abdullah İbni Ömer'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez. Din kardeşinin ihtiyacını karşılayanın Allah da ihtiyacını karşılar. Müslümandan bir sıkıntıyı giderenin Allah da kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Bir Müslümanın ayıbını örtenin Allah da kıyamet gününde ayıplarını örter. İslam kardeşliğinin gerektirdiği bir takım haklar ve vazifeler vardır. Din kardeşliği, kan kardeşliğinden daha kıymetlidir. Kan kardeşi olan insanlar birbirlerine ne kadar düşkün ve birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılamada ne kadar sorumlu iseler, din kardeşliği de Müslümanlara en az kan kardeşliğinde olduğu kadar belki daha da çok sorumluluk yükler. Bu sorumluluk Kur'an ve sünnetin açık nasları ile belirlenmiştir. Bu sebeple dini, İslam'ı Allah'la kul arasındaki ilişkilerden ibaret görmek, Allah'ı ve Resulünü yalanlamak ve İslam'ı da inkar etmek anlamına gelir. Çünkü İslam hayatımızın her alanını tanzim edici hükümler getirmiştir. Müslümanların güçleri yettiği nispette birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılamaları İslam kardeşliğinin gereğidir. İhtiyaçlar maddi ve manevi nitelikli olabilir. İhtiyacı karşılama bizzat ve fiilen olabileceği gibi sebep ve vesile olmak şeklinde de gerçekleştirilebilir. Çünkü bir insan çoğu kere her türlü